E-ticaret bitti mi? Bakalım bu video içerisinde bunun cevabını verelim. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Türkiye'den ürünlerinizi nasıl İngiltere'de pazarlayabilir ve pazarlamış olduğunuz bu ürünleri nasıl profesyonel bir şekilde tüm dünyaya satışını gerçekleştirebilir ve en önemlisi dropshipping'i yenilenen 2024'ün yılında yapay zeka ile birleştirdiğinizde alacağınız sonuçları sonuna kadar izlediğinizde inanamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak <clears throat> bizim çalışmış olduğumuz bu süre zarfı içerisinde işlemlerimizi artık yapay zeka ve arka taraftaki profesyonel yazılımlarla beraber çok hızlı ve kolay bir şekilde yapabiliyoruz ve diğer satıcılar ne kadar başarılı olsa da biz yenilenen sisteme ayak uydurduğumuz için çok daha hızlı bir şekilde sonuçlarımızı elde ediyoruz. Peki siz nasıl bu videoyu izlediğinizde yapacaksınız? Her geçen gün, her geçen sene e-ticaret platformları inanılmaz derecede büyürken e-ticaretin bittiğini düşünen arkadaşlara gerçekten istatistiklere bakmasını rica ediyorum. Akabinde bu süre zarfı içerisinde her dropshipping yapan dükkanlar inanılmaz derecede büyüyor. Doğru ürünü doğru şekilde müşteriye sunan satıcılar da doğru bir şekilde başarılarını başarı katıyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Ürünlerimizi satmadan ilk önce satıp, sattıktan sonra müşteriden parasını alıp müşteri ürününü göndererek hem kar marjımızı inanılmaz derecede arttırıp risk faktörümüzü inanılmaz derecede arttıracağız. Yani bu ticarete yeni başlayacaksanız gerçekten bu senaryo eğer sizin için uygunsa mükemmel bir çözüm olacaktır. Peki bunu nasıl yapacağız? Sizlere adım adım göstereceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken ebay.co.uk internet sayfasına geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, burada kayıt olacağınız bir isim, soy isim ve e-mail adresinizi yazıp sisteme kayıt olacaksınız. Bu birinci aşama. İnanılmaz derecede kolay. Tek yapmamız gereken buydu. Arzu ettiğiniz takdirde dükkan açabilirsiniz. Çoğu arkadaş diyor ki ben eBay'e kayıt oldum. eBay'e kayıt olduktan sonra dükkan açabilir miyim? Hayır, açmamanızı tavsiye ederim. Ama açmak istiyorsanız arkadaşlar burada eBay Store Subscription bölümüne gelerek hangi ürünün, hangi dükkanın sizin için avantajlı olduğunu detaylı şekilde bakabilirsiniz. Peki hemen buraya geliyorum. Open a eBay Shop. Peki neden insanlar eBay dükkanı açıyor? Gelin bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Arkadaşlar, dükkanı açtığınız zaman sizlere daha çok avantaj sağlıyor ve buna ekstradan da para vermeniz gerekiyor. Tabii 3 farklı, Amerika'da da 4 farklı dükkan ve modeli var. Şu an başlangıç olarak yeni başlıyorsanız Basic dükkan size 1000 tane ürün listelemenize sebep olacaktır. Peki benim dükkanım yok, eBay'de hala satış yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirsiniz. Sadece şöyle düşünmenizi istiyorum. 50 tane listeleme başına eBay sizden ortalama 0.30 cent gibi bir para alıyor ve bu 50 ile çarptığınızda aşağı yukarı 15 pound gibi paraya tekabül ediyor.
Şimdi burada dükkan açtığımızda eğer siz 70 tane ürün listeliyorsanız ortalama olarak 0.30 P'den yine 21 pound'a yakın bir para ediyor. Şimdi burada ben dükkan açarsam eBay bana diyor ki 1000 tane ürün listele, bir fee parası da ödeme. Sadece 19 pound ödeyeceksin. Yani buradaki senaryoda 70 tane ürünün üzerine falan yükleme yapıyorsanız evet, dükkan açmak mantıklı. Ama hala o aşamada değilseniz dükkan açmak mantıklı olmayabilir sizin için. İşte bu süreci anlamak lazım. O yüzden yeni başlayanlara dükkansız bir şekilde başlamalarını tavsiye ederim. Şirket hesabı mı, normal kişisel hesap mı kurmalısınız? Şirket hesabıyla da başlayabilirsiniz. Kişisel hesabınızla da başlayabilirsiniz. Çoğu arkadaş kişisel hesabıyla başlıyor. Buradaki senaryoda arkadaşlar kişisel hesabımızda bir sürece başladık. Şimdi tek yapmamız gereken bir tane satan ürün bulmak. Ben burada sizler için böyle bir ürün buldum. Şimdi ben bu ürünü internetten satmak istiyorum. Hatta şu ürünü göstereyim ben sizlere arkadaşlar. Şimdi bulmuş olduğum bu ürün internette 307 pound'a satılıyor ve çok güzel satan temposu olan bir ürün, stokta bitti. Daha önce 22 tane satıyordu. Bu yenilenen listeleme olduğu için şu an satış şeyi gitti. Fakat arka tarafta ben bunu takip ettiğim için biliyorum. Şimdi bu ürünü aynısını internette bulup daha uygun bir fiyata bulduktan sonra bu platforma listeleyerek bu ürün satış sürecini gerçekleştireceğiz. Satış olduktan sonra bağlamış olduğumuz bankamıza düşen parayı alıp bu kartla ödememizi yapıp bu ürünü satın alıp müşterimize göndereceğiz. Bakalım süreç nasıl çalışıyor? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi ilk önce bu ürünün benzerini bulmamız gerekiyor. Bu ürünün benzerini isterseniz de internetten bulabilirsiniz. İsterseniz de amazon.com.tr'den Türkiye hesaplarından da bulabilirsiniz. Şimdi bu süreçte tek yapmanız gereken, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunları kapatıyorum. Burada ürünün adı yazıyor ve yazan ürünün adını kopyalıyorum. Ve amazon.com.tr'ye ya da Hepsi Burada ya da Trendyol gibi internet sayfalarına bakıyorum. Şimdi aşağı doğru iniyorum ve aynı ürünün burada olduğunu görüyorum. Şimdi bu ürün Türkiye'de arkadaşlar ortalama olarak baktığınızda 3838 Türk Lirasına tekabül ediyor. Burada da 300 pound. Yani arada gerçekten çok ciddi bir para farkı var. Şimdi bu tarz ve bunun gibi ürün olan ürünleri, tabii ki sadece bu örnek bu arada ürün araştırması için göstermiyorum. Bu bulduğum ürünü ben eBay dükkanıma yükleyeceğim. Yükledikten sonra satıldığında ürünün müşterisi parası bana gönderecek. Ben de buradan alıp müşteriyi İngiltere'ye, Amerika'ya, artık hangi markette satıyorsanız gönderimini sağlayacağız. Nasıl yapacağız süreci göstereceğim. İlk önce birinci senaryoda tek yapmanız gereken fotoğrafı indirmek, ürünün başlığını indirmek ve aynı şekilde açıklama bölümünde de ürünün açıklamasını indirmek. Peki bunu siz nasıl yapacaksınız? Ben şimdi sizlere adım adım göstereceğim. İlk önce ürün listelemenizi yapabilmek için arkadaşlar eBay'de Sell It Yourself butonuna basmanız gerekiyor hesabınızı oluşturduktan sonra. Ya da ücretli bir şekilde yapmak ve hızlı bir şekilde inanılmaz derecede kolaylaştırmak istiyorsanız da Turkolister yazılımını kullanabilirsiniz. Burada eklentisi mevcut olacaktır. Copy to eBay butonuna bastığınızda şurada görmüş olduğunuz gibi yeşil bir ibare çıktı. Ben buraya geldiğimde Sell It Yourself butonuna basıyorum Ve bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar önüme bu sayfa çıkıyor. Sonra burada ürün bilgilerini ve detaylı bir şekilde bütün açıklamalara girmemiz gerekiyor. Ya da hiç uğraşmak istemiyorsanız fotoğrafları indirmek ve yaklaşık 20-30 dakikanızı alacak süreci sadece post dataya basıyorum. Saniyeler içerisinde bu ürünün bilgileri ve açıklamaları benim önüme çıkıyor. Bu kadar basit. Şimdi gelelim önemli olan kısma. Ürünün başlığı. Arkadaşlar, ürünün başlığı burada görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız Japonya'dan gönderiyormuş ki biz Türkiye'den göndereceğiz buradaki senaryoda. Ben bunu kaldırıyorum. Çünkü Japonya'dan göndermiyorum ve from da yazmıyorum. Yani nereden geldiğini. Şimdi bunu değiştirebilirsiniz. Burada zaten farklı bir yazılım süreci var. Burada arzu ettiğiniz takdirde ister bu yazıyı ya da isterseniz daha güzel olacak bir başlığı yazabilirsiniz. Bunu da ChatGPT'yi kullanarak yapabiliyoruz. Peki bu süreci nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen hep beraber bakalım ve bu süreci gerçekleştirelim. Ben buna diyeceğim ki bana İngilizce başlık yaz. Şimdi arkadaşlar adım adım yapay zekanın bize nasıl inanılmaz derecede zaman kazandırdığını göreceğiz. Şimdi buradaki süre içerisinde ona çok güzel bir şekilde başlık yazmasını soruyorum ve bana bununla ilgili güzel bir başlık yazdı. Hemen bu başlığı kopyalıyorum. Bu birinci aşamamızda. Gelelim ikinci aşamamıza. Buraya geliyorum. Buradaki başlığı değiştiriyorum. 80 tane karakteri doldurduğunuza emin olun. Subtitle yazmıyorum çünkü ayrıyeten 2 pound gibi para alıyor. Brand ve diğer markalara geçiyorum. Ürün yeni olduğu için yeni butonuna tıklıyorum. Zaten açıklamalarda geldi description fakat ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. İşi daha da iyi ve daha güzel hale getirmek istediğim için buraya arkadaşlar ürün açıklaması bölümüne geliyorum ve burada şu kısmı alıyorum. Şimdi ben bu kısmı direkt eBay'e yapıştırırsam sevgili arkadaşlar buradan geliyorum. See more option diyorum. Ben bu kısmı direkt eBay'e bu şekilde yapıştırırsam hesabım kapanır ve zaten Türkçe olduğu için de müşteri anlamayacaktır çoğu zaman. Neden? Çünkü buradan show to HTML dediğiniz zaman CTRL-F yaptığınızda Amazon yazdığınızda bakın bu bilgilerin Amazon'dan geldiğini eBay görüyor. Şimdi ben ne yapacağım? Buraya geliyorum arkadaşlar. Buraya koyulan bütün bilgileri yapay zekaya diyorum ki bana bunu İngilizce HTML kod ile yaz ve bakın neler yapıyor. Emoji ekle. Şimdi arkadaşlar her şeyi oyunları değiştiren ve diğer satıcılardan çok daha başarılı bir şekilde inanılmaz ön plana nasıl biz çıkartıyoruz ve bu çıkartma sürecinde diğer satıcılar ne kadar pahalıya satarsa ya da ne kadar ucuza satarsa satsın bizim kendi dükkanlarımız ve yönetmiş olduğumuz dükkanlar ayrıyeten de öğrencilerimizin dükkanı inanılmaz derecede hızlı bir şekilde büyüyor. İşte bu göstermiş olduğum taktik ve stratejileri sizler de gerek bu görmüş olduğunuz video içerisinde gerek de arka tarafta vermiş olduğumuz eğitimler içerisinde uygulayarak diğer satıcıların önüne geçebilirsiniz. Bu sadece onlardan bir tanesi. Bunun gibi arka tarafta yapacağınız çok büyük ve gerçekten inanılmaz derecede önemli bilgiler var. Çoğu arkadaş yapmış olduğu bu ufak ve eksik bilgilerden dolayı da hesaplarının kapanmasına kadar da bir süreç gerçekleştirebiliyor. Ki günde biz bayağı bir eski hesap açıyoruz arka tarafta kapanmış hesapları.
Fakat sizden ricam arkadaşlar, ne olduğunu anlamadan bilmeden bu sürece lütfen geçmeyin. Anladıktan sonra da bu süreci gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buradaki kopyalıyorum bu kuponu. Buraya geliyorum ve buradaki şu an görmüş olduğumuz şey bu şekilde. Ben bunu siliyorum arkadaşlar. Buradakilerin hepsini seçerek şuradaki kısmı alıyorum. Ctrl A siliyorum ve Show HTML kod bölümüne geliyorum. Buradaki kodu da siliyorum ve kodu buraya yapıştırıyorum. Sonra bunu kapattığımda bakın arkadaşlar nasıl profesyonel bir şekilde, güzel bir şekilde HTML kodla bu ürünleri yazdım. Tabii buradaki bilgileri siz silersiniz kendinize göre. Buradaki bilgiler çünkü tam doğru değil. Buradaki şeyleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz ortaya ve diğer avantajları ya da hepsini şu şekilde seçip direkt ortaya da alabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz vesaire vesaire. Ben bu kısmı yaptıktan sonra gelelim fiyatlandırmaya. Fiyatlandırma bölümüne geliyorum. Bu ürün Türkiye bazında 3838 pound gibi Türk lirası gibi paraya tekabül ediyor ve burada da 300 pound'a satılıyor. Ben bu ürünü ortalama olarak arkadaşlar eBay kalkülatöre geleceğim ve eBay kalkülatörde hesaplamamı yapacağım. Şimdi bu ürünün bana maliyeti ortalama olarak 100 pound diyelim ve en fazla taş patlasın 40 pound'daki böyle bir rakam değil ama abartı olsun diye yazıyorum. 140 pound koyuyorum ve üründe 330, 310 pound'a satacağım. Ve satıştan bana 130 pound sadece bir satıştan para kalacak sevgili arkadaşlar. Şimdi bu süreci nasıl gerçekleştireceğim? Bu ürünün fiyatını buraya yazacağım 310 pound olarak. Ondan sonra ürünün quantity'sini de 2 koyacağım. Çünkü bitiyor, satılıyor hemen arkadaşlar ürünler. Bir satışta ayarları yaptıktan sonra ürüne reklamda çıkacağım. Ve ondan sonra list ve ürünü listeleyerek ürünün saniyeler içerisinde arkadaşlar bakın bu şekilde bende olduğunu göreceksiniz. Sonraki süreç nasıl çalışıyor? Sonraki süreç çok basit. Bakın ürün açıklaması ne kadar profesyonel bir şekilde duruyor. Tek yapmamız gereken arkadaşlar satıldıktan sonra peki ne yapacağız? Satıldıktan sonra buradaki ürünü alıp arkadaşlar müşterinin bize vermiş olduğu adrese ürünü göstereceğiz. Çoğu arkadaş bu süreci gerçekten daha ilk bu videoyu izledikten sonra yapıyor ve herkes bana diyor ki satış yaptım, satış yaptım, satış yaptım, şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar bunlar için ben sizler için adım adım bu süreci nasıl yapacağınıza dair ve bir satıştan çok ciddi şekilde yüksek eurolara ulaşabileceğiniz geliştirdiğim bu özel taktik ve strateji ile tek yapmanız gereken sizler için oluşturmuş olduğumuz bir sistem var. Bu sistemi arzu ettiğiniz takdirde adım adım buradan kayıt olabilir, ücretsiz satan ürünlere kayıt olabilirsiniz ya da para kazanma kutusu ya da WhatsApp gibi bilgilerden bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu süreçte burada satan ürünleri alabilirsiniz. Bundan sonraki süreç çok basit. Ondan sonra arkadaşlar sistem size mesaj gönderiyor. Bu satan ürünleri de kendi dükkanınızda listeleyerek müşterinize gönderebiliyorsunuz. Bakın bu süreç çok kolay ve arka tarafta doğru şekilde sizler için göstermiş olduğum taktik ve stratejileri doğru bir şekilde uygularsanız alacağınız sonuçları zaten kendiniz bile inanamayacaksınız. O yüzden Bu işi gerçekten yapacaksınız. Doğru bir şekilde yaptığınızda ve bu süreci doğru olarak adım adım ilerlediğinize emin olun dedikten sonra umarım bu şekilde yenilenen 2024 sisteminde arkadaşlar sizler de kendi dükkanlarınızda inanılmaz derecede güzel sonuçlara ulaşırsınız. Ayrıyeten de sizler için geliştirmiş olduğumuz Turco Lister adlı yazılıma da ürünlerinizi hızlı bir şekilde bir tıktan Türkiye'den İngiltere'ye listeleme sürecine bakmak istiyorsanız da sınırsız bir şekilde hem Etsy hem eBay hem Facebook Marketplace hem de burada görmüş olduğunuz diğer toptancılardan arkadaşlar ürünlerinizi dükkanlarınıza listeleyebiliyorsunuz. Hem de ışık hızında saniyeler içerisinde ve sınırsız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de işlemlerinizi çok daha hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.